Bugün.
Kankamla fakir olduk.
Kanka ne yapıyorsun?
Fakirden zengine dönüşeceğim.
Kanka şuraya gel. Bak benzinli bir tane araba var.
Kanka dur, kanka dur, kanka. Kanka in ben süreyim. Kanka.
Tamam geçsin kanka.
Ver ben gideyim arabayı satma yerine koyayım ama hırsız olacağız.
Boş ver.
Sen git içeriye adamdan parayı hazırla.
Abi motor kaç TL? 1000 TL kardeşim.
Koydum kanka. Artık. Ay gitti kanka araba paraları.
İki çanta 400 çanta verdi. Bir tane de içinden verdi.
Tamam kanka bana da ver. İşten aldım bir tane de tüm ver.
Verdim.
Çantalı ver la.
Verdim.
Terbiyesiz ya.
Allah. Gelmedi mi? Geldi mi?
Tamam.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Kanka ben şu işten olmayan parayı sattım. Kendime bir tane araba alacağım şimdi.
İçinden olmuyor. Kanka ben şey alacağım ya. Ben bunu aldım kanka. İçinden 400 TL gitti. İçinsiz de.
Kanka ben ne aldım?
Çanta hala duruyor.
Dur daha ben araba piyasalarına bakıyorum.
Kanka onun içinde 1 milyon TL var.
Kanka ben de seninkinin aynısını aldım.
Onun içinde 1 milyon TL var.
Arabamızı gelin modifiye edelim adamdan.
Aa. Kanka ya bu araba nasıl? Kanka yürü gidelim markete bir şey alalım.
Kanka ben modifiye edeceğim arabamı gel.
Geliyorum kanka. Kanka bekle canım ya. Kanka. Nereye gidiyorsun?
Hiçbir yer kanka çarpma ya. Arabayı hatasız boyasız daha ya. Yan olsun.
Arkadaşlar ben şöyle arabayı.
Hızımızı
Kanka araba gitti.
yükselttik.
Kanka araba gitti.
Kanka
Kanka geldi ben gel.
salak. Arabanı satıp yeniden mi aldın salak mısın?
Hayır kanka. Kanka ya.
Öyle yaptım ben.
Kanka adamın arabası var. Kanka yürü biz üst almaya gidelim. Kanka. Adamın arabasına bak. Ferrari.
Kanka git sat. Kanka.
Satıyorum. Kanka burada kalabilir. Ben hemen alıyorum. Abi şu arabanın içindeki kaç TL? 1 milyon. Evet, içinden olmayandan vereceğim bir tane de, iki tane, dört tane o çantadan vereceğim. Tamam abi. Kanka gel. Kanka senin arabandan gidelim bence.
Kanka havadayım.
Aa, kanka gel paranı vereyim. Kanka.
Oha.
Kanka senin al kanka.
Paramı ver.
Şöyle vereyim.
İşten olmayandan ver.
İki tane
Tamam ya da bir şey olmaz. Verdin. Öyle ben kendime.
dört tane verdim ondan ben de.
Kanka yürü. Benim aramda kal.
Suriye tıkla paran gelir. Kanka nereye gidiyor? Üst almaya gidelim.
Zaten oraya gidiyorum ben.
Kanka sağa dön.
Kanka git kapıyı kapat da gel. Ben üst alalım. Kız var ya.
Kanki. Kanki sana bir şey gösterebilir miyim?
Kilitledim arabamızda. Gel.
Kanki sana bir şey göstereyim mi?
Kanki dur, kanki dur, kanki.
Kanki arabamızı çalacaktı.
Bunu mu ya?
Kanka ya.
Düşünemedim şimdi.
Kanka ben şuradan gideyim işte.
Aa, bu daha iyi kanka.
Kanka ben aldım.
Valizim İstanbul. Gelemedim Ankara Mambo. İşte kaç kazık.
Hazırım ben.
Oh adam. Heh.
Kanka yürü spor alanına gidelim.
Kanka arkadaşlar bu like, abone, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bak.
Aa, şu bozok benim arkadaşlar, bakın. Elbiselerime.
Ay.
Paralı. Kankam da bu. Kanka neresi?
Aa kanka buyum.
Gel. Arkadaşlar profiline bakın. Bu da paralı. Size tanıtmıştım zaten hesapları kanka.
Arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Bak sana bir şey göstereceğim. Bak böyle be. Kanka.
Kanka. Şunu düzeltsene.
Şuradan baş. Ayarlar. Kanka bas. Kamerayı kapat. Bunu da yeni öğrendim. Kanka. Kanka yürü ev almaya gidelim. Bugün akşam deprem olacak bence. Allah filmde.
Vum. Kız bindi arabamıza, terbiyesiz.
Kanka sadece ben şurada bir tane ev sahibiyle konuşup geliyorum.
Arkadaşlar bildirimleri abone olup like atıp bildirimleri açarsanız biz de çok seviniriz.
Kanka dur.
Sizin için de bir sürü video yaparız. Serisi de gelecektir arkadaşlar. Bye bye.
Baba.